Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Bu videoda 4 tane büyük altcoin'lerin son durumlarını sizlerle birlikte analiz edeceğiz. Bildiğimiz üzere Trump'ın 5 Kasım günü kazanması neticesinde seçimi ve başkan olarak seçilmiş, başkan olarak konumlanması neticesinde ki henüz göreve daha başlamadı. 20 Ocak tarihinde göreve başlayacak resmiyeten kripto para piyasasında bir yükseliş, bir primlenme hareketi, bir boğa hareketi görmüştük. Ve bu hareketin özellikle geçtiğimiz hafta çarşamba gününde daha çok sekteye uğradığını, düzeltmeye doğru ilerlediğini, kar satışlarının biraz daha sertleştiğini gördük. Bunun tabii ki belli başlı nedenleri vardı. Fed'in açıklaması, evet Fed 25 baz puan faiz indirim sürecine gitti ama özellikle 2025 projeksiyonunda 4 adet faiz indirimi planlanırken beklentiler dahilinde bu faiz indirimi 2'ye inmesi 2025'e dair risk iştahı yüksek yatırım enstrümanları olan talebi biraz daha düşürdü. Piyasaları biraz daha tedirgin etti esasen. Sadece kripto para piyasasını değil, ABD borsalarını ve küresel borsaları ciddi anlamda kötü etkileyen bir projeksiyondu, bir beklentiydi Fed'in bu demeçleri aslında baktığımız zaman. Kripto piyasası da bundan etkilendi. Biz de burada Ethereum, Ripple, AVAX ve aynı şekilde Arbitrum'un genel son durumlarını sizlerle birlikte teknik analiz metodolojisine tabi tutacağız. Videoyu fazla uzun tutmamaya gayret edeceğim. Burada kısa bir şekilde fiyat hareketlerinin ve potansiyellerinin mevcut durumunu dediğimiz üzere teknik analiz metodolojisine tabi tutacağız sizlerle. En son zaten Ethereum videosunda analizini de ettiğimiz üzere Ethereum'daki ana seviyemiz bizim 4000 dolar seviyeleriydi. Şimdi bu 4000 dolar seviyelerine gelmeden önce Ethereum'un makro anlamda, majör anlamdaki fiyat hareketini analiz edebilmek çok önemliydi ki burada birincil makro bir yükselen trend hattımız vardı ve daha sonra ikincil daha mikro bir düşen trend hattımız vardı. Ethereum'un genel görüntüsü bu şekildeydi. Düşen trendini ihlal etmesi bizim için çok önemliydi. Ama düşen trendinin hemen üzerinde olan 4000 dolarlarda bizim için çok önemli bir yatay seviyeydi, direnç bölgesiydi. Peki 4000 dolarların bu kadar önemli olmasına katkı sağlayan unsur neydi? Bir kere baktığımız zaman Ethereum'un bu sıkışma içerisinde yaptığı son düşüş trendinin, yani son makro düşüşün Yani seviye anlamında şöyle ifade edelim. 4868 ve 881 dolar düşüşünün Fibonacci 0786 seviyesi olması bakımından önemliydi. Ki aynı şekilde baktığımız zaman 2024'ün Mart ayı itibariyle bu 4000 dolar seviyesi Ethereum'da genel olarak arz baskısının satış çoğunluğunun yaşandığı bir seviye olarak karşımıza çıkmaktaydı. Ve buranın üzerinde günlük, haftalık kapanışlar yapılması, kalıcılık sağlanması Ethereum'da yeni zirvelere doğru bir hareketin gelmesine katkı sağlayacaktı. Ama öyle oldu mu? Öyle olmadı. Evet, fiyat düşen trendini ihlal etti. Düşen trendini ihlal ettikten sonra 4000 dolarlara doğru bir hareket sergilese de gördüğümüz üzere 4000 dolarlar üzerinde bir günlük kapanışın dahi gelmediğini net bir şekilde görüyoruz. Ve bu 4000 dolar üzerinde kapanışın aynı şekilde kalıcılığın gelmemesinden dolayı da aşağı yönlü tekrardan bir satış baskısının gelmesi, satıcıların oyuna güçlü bir şekilde tekrardan dahil olması, aynı şekilde sadece satıcılar değil, mallarını taşıyan boğaların da artık kar realizasyonlarına doğru hareket etmesi Ethereum'da bu 4000 dolar seviyesinin geçilememesinin temel nedeniydi aslında baktığımız zaman. Sadece bu satış düşen trendine bir onay olarak kalmadı. Düşen trendinin de aşağısına doğru ilerledi ve hatta o çarşamba günkü sert satışa baktığımız zaman 200 günlüğe doğru 3000 dolarlara doğru bir hareketin bile geldiğini gördük. Ethereum'da biraz daha kısa tutmam gerekirse Ethereum'da şu an için aslında önemli seviyeler yine aynı, yine benzer şekilde ilerlemekte. Düşen trendimiz vadesellikten kaynaklı alçaldığı için 3790 dolarlarda şu an için kesişim halinde ama bizim Ethereum'da makro bir yükselişin, tekrardan zirveye doğru hareketin ve hatta yeni zirve tazeleme operasyonlarının gerçekleşebilmesi için aradığımız teknik şart 4000 dolar seviyesi üzerinde kalıcılığın sağlanabilmesi olacaktır. Bu kalıcılığın sağlandığını nasıl anlayacağız? İlk başta günlük kapanışlar ve daha sonrasında da haftalık bazlı 4000 dolar üzerinde kapanışlar Ethereum'da bize talebin ucuzladığını ve yukarı yönlü hareketin artık tekrardan ivmelendiğine işaret edecek olacaktır. Peki destek bölgeleri ve talep bölgeleri olarak baz aldığımız zaman kırdığı bir önceki talep direnç seviyesi olan 3345 dolarlar şu an için fiyatımızın üzerinde seyrettiği bir yatay seviye ve bu yatay seviye bu sebeptendir ki çok önemli şu an için kısa vadede bizim önemli destek noktamız. Aynı şekilde 50 günlük ortalamanın bugün de aynı fiyat üzerine kapanmış 3457 dolarlarda 50 günlük ortalamanın buradaki ihtimalde olmasından kaynaklı Ethereum'da bizim destek bölgelerimiz olacaktır.
Ripple'ın analizine geçecek olursak bildiğimiz üzere Ripple'ın 1.96 dolarlarda bir zirve seviyesi vardı ve bu zirve seviyesi kırıldıktan sonra sırasıyla 2.42 dolarlar ve daha sonrasında 3 dolarlara doğru bir hareketin beklenebilmesinin mümkün olduğunu söylemiştik sizlere ki Ripple'ın hikayesinin temel tarafının diğer kripto paralarla ayrıştığını da ifade etmiştik. Ripple'ın daha önemli, geleceğe dair olumlu bir haber silsilesini bünyesinde barındırması Ripple'da talebin ucuzlamasına ve fiyatın pahalılaşmasına katkı sağlayan aslında önemli unsurlardan biriydi. Ripple'da da baktığımız zaman evet ilk önce 2.42 dolarlar üzerinde bir fiyat hareketi sağlandı. Ama daha sonrasında 3 dolarlara yaklaşınca buradan kar satışları, biraz daha konsolidasyon süreci ve çarşamba günkü Fed'in açıklamalarından sonra tekrardan aşağı yönlü bir satış baskısının geldiğini gördük. Şu an için düzeltmede yine aynı şekilde konsolide olma durumunda. Şimdi buradaki çizgilerin daha mikro vadede daha fazla mumla açıklanmasını yapacağım. Ama burada unutulmaması gereken durum şu: 1.96 dolarlar. Çünkü 1.96 dolarlar bizim zirve seviyemiz olması bakımından önemli bir yatay seviye, önemli bir destek noktası ki baktığımız zaman da satışların her daim buradan karşılandığını ve bir talep bölgesi olarak 1.96 dolarların Ripple'da gayet öne çıktığını net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi 4 saatlik grafiğe çevirdim ve daha çok mum görebilmek ve mikro durumu, bu düzeltmeyi net bir şekilde anlayabilmek için durumu analiz edeceğiz. Ve burada bir düşen trendimiz var önce. Şöyle işaretlemem gerekirse yeni düşük tepelerin ve diplerin yapıldığı bir düşen trend hattımız vardı ama daha sonrasında tekrardan yükselen bir kanal oluşumuyla birlikte bu düşen trend hattının yukarı yönlü ihlal edildiğini ve fiyatın tekrardan yükselen dip ve tepeler yapma eğilimine gittiğini gördük. Daha sonrasında ama bu hareket nereye kadar sürdü diye bakacak olursak 2.72 dolarlardan tepe hareketini yaptı ve tekrardan aşağı yönlü harekete devam etti ki Fed'in açıklamalarıyla birlikte bu aşağı hareket sürdü. İlk başta bir onay görüntüsü gibi geldi. Düşen trendine onay görüntüsü gibi geldi ama daha sonrasında şunu net bir şekilde göstermem gerekir ki burada yani alımların oluşan talebin fiyatı pahalılaştığı yerin ve özellikle mumun fitil attığı yere bakacak olursak kırdığı bu yükselen trendinin, yükselen kanalın alt bandına noktasal bir şekilde gerçekleşen onayı görüyoruz. Ve zaten bu onay hareketinden sonra da fiyatın tekrardan 1.96 dolarlara kadar indiğini, satış baskısıyla yaşadığını görüyoruz. Ama şimdi buradaki genel görüntüye bakacak olursak yine fiyatın bu özellikle son tepesi yani 2.73 dolarlarda yaptığı tepe bir önceki tepesinden daha düşük bir tepe. Bu da ne demek oluyor Ripple için? Yeni bir düşük tepe oluyor. Yani yeni bir düşen trend hattının var olması anlamına geliyor ki şu an için düşen trend hattı da 2.60 dolarları simgelemekte. Yani teknik analiz metodolojisine göre bu işin sonu 2.60 dolarların üzerinde 4 saatlik ve günlük kapanış alan Ripple'da yukarı yönlü hareketin sürmesi 3 dolarlara doğru tekrardan bir hareket ve hatta 3 dolarların üzerinde eski, yani bu süreç içerisinde yaşadığı o parabolik ve sert yükselişin bir tekrarının yaşanma potansiyeli mümkün olacaktır. Dediğimiz üzere Ripple'ın özellikle temel tarafı, hikayesi, altında barındırdığı unsurlar bakımından Ripple'ın daha pozitif bir senaryo içerisinde olduğunu diğer kripto para birimlerine göre net bir şekilde görüyoruz. Ki zaten Ripple'ın bu son yükselişiyle birlikte kripto para piyasasının en büyük 3. piyasa değerine sahip coin olduğunda unutmamamız gerekir. Tether'ı da geçerek Ethereum'un hemen altında konumlanmış piyasa değeri anlamında diyerekten Ripple analizimizin de sonuna gelelim. AVAX analizimize geçecek olursak burada aslında bizim defalarca belirttiğimiz önemli seviyeler, sırasıyla hep bir ağızdan söylediğimiz, gerek yayınlarda gerek videolarda gerek short içeriklerinde bahsettiğimiz önemli seviyeler vardı. İşte 28 dolarlar, 31 dolarlar önemli direnç noktalarıydı. Buraların yukarı yönlü ihlal edilmesi durumunda AVAX'ta ciddi yukarı yönlü bir prim hareketinin tekrardan yaşanma potansiyelinin yüksek olduğunu biz aslında pek çok kez ifade etmiştik ki öyle de oldu. Sırasıyla sonra verdiğimiz seviyelerde belli başlı düzeltmelere ve konsolidasyonlara gitse de AVAX'ın en satış yediği nokta, yani zirve noktası baktığımız zaman 55 dolarlar oldu. 55 dolarlar olmasının da sebebi var. Tabii ki burada gördüğümüz üzere AVAX'taki son makro düşüşün, yani 65.39 ve 17.29 dolar düşüşünün Fibonacci 0.786 seviyesi olan 55 dolarlar bizim için önemli bir seviyeydi. Hangi durumda? Baktığımız zaman aslında burada hangi durumda olduğu çok önemli. Çünkü biz belli şartlar söylemiştik ve 41.34 dolarların üzerinde bizim için 55 dolarlar önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkmaktaydı. Bu seviye kırıldıktan hemen sonra zaten parabolik bir yükselişe tabi tutulduğunu görüyoruz AVAX'ta. Ama burada 55 dolarları deneyen, oluşan talepte fiyatın burayı yukarı yönlü ilerletmesini deneyen bir alıcı silsilesi görüyoruz. Lakin buranın üzerinde aynı Ethereum'daki 4000 dolar mantığı olduğu gibi buranın üzerinde kalıcılık sağlayamayan, buranın üzerinde bir kapanış alamayan AVAX'ta alıcıların artık kar realizasyonlarına başlaması ve satıcıların tekrardan oyuna dahil olması gündeme geliyor. Burada da düşüşlerin derinleştiğini görüyoruz aslında, ciddi şekilde 34 dolarlara kadar düşüşün yaşandığını görüyoruz. Burada şimdi sırasıyla bizim gündemimize gelecek belli başlı seviyeler var. En başta söylediğimiz 41.34 dolarlar bizim için hala önemli bir direnç noktasıydı. Şu an için üzerinde fiyat olarak seyretmekteyiz. Buranın önemli olmasına katkı sağlayan şey, evet, burası bir Fibonacci seviyesi değil. Burası 65.39 ve 17.29 düşüşünün %50'sini temsil etmekte. Ama aynı zamanda makro anlamda AVAX'ta burası Fiyatın geçmişte yaptığı temas sayısı bakımından önemli bir yatay seviye. Çünkü fiyat geçmişte buraya hem direnç hem de destek olarak kullanmış. O yüzden piyasa özellikle AVAX setup'ında 41-34 dolarları önemli görmekte. Ki şu an için baktığımız zaman 50 günlük ortalamanda vadesellikten kaynaklı bu bölgeyle kesim halinde olduğunu görüyoruz. 41-34 dolarlar üzerinde tekrardan günlük ve haftalık kapanışlar alan AVAX'ta yeni hedef tekrardan önce 47 dolar ve daha sonrasında 55 dolarlar olacaktır. O yüzden AVAX'ta dediğimiz gibi 41-34 çevresinde yapılan hareketler önemli olacaktır. Ve buradan tekrardan aşağı yönlü bir satış baskısının gelmesi durumunda ise AVAX'ta satıcıların görüntüye daha da hakim olması mevzu bahis olabilir. Evet, Arbitrum'a geçecek olursak Arbitrum'da bizim yine aynı şekilde belli başlı yatay seviyelerimiz vardı. Özellikle 75 sentler bizim için önemli bir yatay seviyeydi. Daha sonrasında 85 sentler derken önemli yatay seviyelerimizi yine pek çok kez bahsetmiştik aslında baktığımız zaman. Ama genel anlamda 73 sentlerin önemini her daim bir direnç seviyesi olması bakımından sürekli mevzu bahis yapıyorduk. Şu an içinde zaten özellikle Fed'in açıklamalarından sonra satışın 75 sentler çevresinden tekrardan karşılandığını görüyoruz. Burada sadece artık bu yatay seviye yoktu çünkü 200 günlük, 100 günlük ve 50 günlük ortalamaların vadesellikten kaynaklı kesişim halinde olduğu bir bölgeydi. Ve bu bölge neticesinde AVAX Arbitrum'da tekrardan bir talep oluşumu gündeme geldi. Peki bu saatten sonra Arbitrum'da yukarı yönlü bir hareketin tekrardan gündeme gelebilmesi için hangi teknik şartların karşılanması, hareketlerin gerçekleşmesi gerekebilir aradığımız şartlarda? İlk önce 85 cent seviyeleri bizim için çok önemli. Çünkü 85 cent seviyeleri aynı AVAX'ta az önce ifade ettiğim gibi evet bir Fibonacci seviyesi değil. Tam aksine 1.27 dolar ve 42 cent düşüşünün %50'si ama burası da fiyatın geçmişte yaptığı temas sayısı bakımından önemli bir direnç seviyesi. Yani 85 cent üzerinde Arbitrum'da tekrardan bir talep oluşumu, talebin ucuzladığı ve fiyatın pahalılaştığı yukarı yönlü bir fiyat hareketinin yaşandığı senaryoya gidebiliriz. Ama 95 centler üzerinde tekrardan bu görünüm daha da pozitifleşecektir. Makro vadede ise kesinlikle Arbitrum'da artık 1.27 dolarlar üzerinde daha parabolik, daha sert bir talep ucuzlaması ve fiyat pahalılaşması gündeme gelebilir diyerekten burada biz en büyük altcoin'lerin analizini gerçekleştirmiş olduk. Ethereum, Ripple, AVAX ve Arbitrum analizlerini, setuplarını sizlerle birlikte yukarı ve aşağı yönlü potansiyelleri olmak üzere bilimsel teknik analiz metodolojisinin doğrularıyla sizlerle birlikte analiz etmiş olduk. Hem makro vadede hem mikro vadede potansiyellerini, öne çıkan yatay seviyelerini ve trendlerini sizlerle birlikte görüşmüş ve analiz etmiş bulunduk.
Şimdi Fed'in açıklamaları önemliydi. ABD'de öne çıkan aslında rasyolar var, ekonomik veriler var. Aynı şekilde Avrupa'da da böyle veriler var. Bunların hepsini daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Tabii ki bunların tüm detaylarıyla konuşabilmek ve sizlere ifade edebilmem için yayınlarda bunu gerçekleştirmemiz daha anlamlı oluyor. O yüzden yayınlarımızı da takip etmeyi unutmayın diyerekten hepinize başarılar diliyorum.